Abla neden okumuyorsun? Yok, gayet iyi okuyorum aşkım. Ne göster? Göster abla kılıfımı, ben yeni girdim. Dur ay getiriyorum, bir dakika gösteriyorum. Bak şu kılıfı ben yaptım. Niye simetrik olmamış aşk olsun? Gayet güzel olmuş bence. Bunu da ben yapmıştım ama bunu 2 yıl önce yapmıştım. Hatta yok, 1 yıl önce. 1,5 yıl. Hayır, 2 yıl önce yapmıştım. Ay işte. Kendim hobilerim vardı, yapıyorum. Bu da zaten takılı olandı. Sürekli sen <laughs> keşfetin sahibi miyim şu anda? Ne güzel. Teslim ol etrafın sarılı. Göreceğim bu evin yollarını. Kollarını teslim ol etrafın sarılı. Teşekkür ederim. Ben YTL Osman'a aşık oldum, ne olacak? Ay şaka yapıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Çok kalabalık sesin gelmiyor mu? Müzik son ses.
Bangır bangır.
Haydi haydi.
Kaldır kaldır. Uyandırdım. İçinin temizliği yüzüne vurmuş abla, çok güzelsin. Kaldır kaldır kollarımı. Bana bir aşık olan yok, gıcık mıyım? Benim canım içim, benim canım cicim, duruşun, gülüşün, asaletin yeter, harika bir tane sevgilerimle.
Kolye çok hoş. Evet, kolyem güzel. Ben şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın.